Sevmek güzel bir şey, sevmemek çok ayıp. Farklı olmak tutsa benim kalbim sende kayıp. Oturup ağlamak yetmez bunlara. Düşünüp söylenince suçu bana bağlama. Sana bulaşan götler şimdi neredeler? Göt korkusuyla mı kaçıp gittiler? Seninle tanıştığım gün güneşti bana. Senin olmadığın gün haram oldu bana. Çok değiştim, baktım ki ne oluyor lan? Üstümde çaresiz bir bela var.
Hadi lan.
Baldo ile Gölge yeni çıktı diyorlar. Bir de buna kalmayıp söndürmek istiyorlar.
Hop, ne oluyor lan?
Sen ben olmadık mı bence? Güzel olduk, herkes öyle diyor, biz çok yakışıyorduk. Takma onlara, çok iyiyiz biz ya. Kime bakıyorsun, kimseye bakma. Eskiden gül yüzünde ben çok güzeldim. Ama şimdi ne oldu, gözünde mi ezildim? Seninle geçirdiğim o günler geride mi kaldı? Ya da silinip de haçta mı yazıldı? Ruh insanın içinden çıkar son yazı. Her gün cehennemde gezerdim tazı. Sabah sevdasıyla yarıştığım yol uzun. Senin huyun çok kötü, benim huyum çok iyi. Her şeyim çok kötü. Sen olmadığın aç kaldım bu şehirde. Sen olmadın mı kaldım buralarda, dışarı çıkamıyorum. Atlıyorlar üstüme, biraz da sen de gelme üstüme. Konu sen olursan bak sallarım dünyayı. Ay vurdu tekmeyi, gündüz daha uzun. Sen olmadın mı gece daha uzun. Hep sen ol yanımda, ayrılma benden. İlk parçamı yazdım, dinledin mi bir kere? İlk zamanlar omzumda yaslanırdın her gece. Sen ben olmadık mı? Bence güzel olduk. Herkes öyle diyor. Biz çok yakışıyorduk. Takma onları. Çok iyiyiz biz ya. Kime bakıyorsun? Kimseye bakma. Sen ben olmadık mı? Bence güzel olduk. Herkes öyle diyor. Biz çok yakışıyorduk. Takma onlara. Biz çok iyiyiz ya. Kime bakıyorsun? Kimseye bakma. Sen ben güzel olmadık mı? Bence güzel olduk. Herkes öyle diyor. Biz çok yakışıyorduk. Takma onlara. Çok iyiyiz biz ya. Kime bakıyorsun? Kimseye bakma.
Söz, Gölge, müzik, Baldo.